M S bağlantılı K T X serisi elektrik kiti montajı. Kontrolör kafasındaki girintileri, ısıtma elemanındaki girintilerle birleştirin. Kurulumu kolaylaştırmak için paneli sökün. Kontrolör muhafazasını konumlandırın. Denetleyici muhafazasını çıkarın ve bir kenara koyun. Telleri doğru sırada olduklarından emin olarak hazırlayın. Kablo rondelasını hazırlayın. Kabloları nazikçe dışarı çekin. Güç kablolarında ek bir yalıtım katmanı varsa, rondelada kabloya sıkıca uyan bir delik açın. Kabloyu rondeladan sıkıca geçirin. Kablo izolasyon tipine göre rondelanın hazırlanması. Tek yalıtımlı ayrı kablolar, oluklu bir borudan geçer. Kablolar daha sonra rondeladaki mevcut deliklerden geçmeli ve oluklu boru rondelanın bileziğine itilmelidir, böylece bilezik borunun ucunu kapatmalıdır. Ek bir yalıtım katmanına, yuvarlak veya düz, sahip kablolar için, rondelada kabloya sıkıca uyan bir delik açın. Ayrıca rondelanın dış bileziğini de kesebilirsiniz. Oluklu bir konduit borudan geçen ek bir yalıtım katmanına sahip kablolar için iki seçenek vardır. A. Ek izolasyonu kablo üzerinde bırakabilir ve rondelada daha büyük bir delik açabilirsiniz, bu durumda rondelanın dış bileziği kesilebilir. B. Tek kabloların rondela deliklerinden geçmesi için ek yalıtım katmanını kaldırabilirsiniz. Grometin dış bileziği oluklu borunun ucunu kapatmalıdır.
Son olarak kontrolör kafasını termasplit elemanına takın. Denetleyici kafasını bir alyen anahtarıyla sabitleyin. Maskeleme kapağını takın.